Herkese uzun bir aradan sonra güneşli bir Edirne sabahından selamlar arkadaşlar. Bugün İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yeni bir araç aldık. Onun teslimi gerçekleşecek ve ardından tabii ki onunla birlikte tekrardan Tekirdağ dönüş yolculuğumuzu, maceramızı sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağım. Yolda gelirken de tabii ki bayağı bir ara verdik. Nereden baksanız bir aya yakın bir ara vermek zorunda kaldım. Bunun hakkında birazcık sohbet, muhabbet ederiz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Onlara da buradan bir kez daha hoş geldin diyelim. Bugün bir şey almayacağım. Oruçluyum zaten. Ondan dolayı bakkala, markete uğramayacağız. Şimdi şurada durağa geçiyorum. Normalde biliyorsunuz yol üstünden otobüslerin yolcu alması yasak ama biz birazcık şoför kontenjanını kullanacağız bugün. O yüzden beni yol üzerinden alacaklar orada durakta. Şöyle geçelim. İsterseniz direkt aracın yanına geçelim. Aracın yanında görüşelim. Daha iyi olur. Aracımızı teslim alıp ardından tekrardan buraya doğru geleceğiz. Hadi görüşmek üzere. Evet dostlar, bayiye geldik. Burada bize bilgilendirmeler, her şey yapıldı. Şimdi anahtarımızı teslim aldık. Tabii bir test sürüşü de yaptık. Aracımız bu. Tabii ki de her Türk gencinin bir anısı vardır bu araçta. Şöyle Mercedes Actros veya Axor da diyebilirsiniz. Yani Türkiye'mizde Axor olarak geçiyordu. Tabii ki şimdi daha yeni yeni Actros'a döndük. Daha yeni dediğimde aslında yaklaşık olarak bir 5 yıl içerisinde galiba oluyor bu olaylar. Her neyse, kısacası Mercedes diyelim. Mercedes'imizi aldık. Şöyle güzel bir gümüş gri Mercedes. Maalesef böyle en dolu paketlerinden değil de paramızın yettiği yere kadar bir araç aldık. Biliyorsunuz ilk aracımız MAN'dı. Onu almak için ekstra bir kredi çekmiştik. Bu yeni çekmiş olduğumuz krediyle hem o kredi borcunu kapattık hem de arta kalan parayla bu şekilde bir araç da almayı planımıza dahil ettik ve aldık yani. Bu araçla birlikte yolda olacağız. Artık şöyle bir avantajımız var. Kendi koltuk pozisyonumuz olacak. Yani her araca bindiğimde maalesef öyle emanet gibi gidiyorduk. Artık lastiklerimiz falan her şeyimiz bu araçta bizim. Umarım nicelerine darısı sizin başınıza diyelim. Kendi kariyerlerinizde, kendi profillerinizde size de böyle daha güzel, daha iyi araçlar nasip olur inşallah. Tabii ki bu da yine bir geçiş aracı ama benim duygusal olarak tabii ki de profilimde her zaman saklayacağım, hiçbir zaman satmayacağım bir araç. Belki MAN'ı da satmayabilirim ama bundan sonraki araçlar daha çok böyle ticari amaçlı olacağı için gerektiği yerde satabiliriz ama bu ilk aracımı böyle çok borca falan girmezsem, hani haciz falan gelmezse satmayı düşünmüyorum açıkçası. Bu da hep böyle olmuştur geçmiş profillerde de. Şimdi bir Tekirdağ iş araştıracağım. Boş şekilde gitmek istemiyorum. En azından yol paramızı çıkaralım. Şimdi geçelim araca. İçini de şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, mis gibi yeni kokuyor. Zaten kalite şöyle, yani Mercedes kalitesi, anlatmaya gerek yok. Umarım böyle daha da yenilerine bunu binebiliriz. O günleri de açıkçası sabırsızlıkla bekliyorum. Şöyle hemen işimize bakalım. Ben birazcık araştırayım. Daha sonrasında sizlerle tekrar buluşuruz.
Evet arkadaşlar, insanın böyle değerli ve kıymetli dostlarının olması çok güzel bir şey. Hemen yükümüzü bulduk. 2 saat içerisinde şöyle görmüş olduğunuz gibi Edirne'ye dönüş yolculuğumuzu başlattık. Şöyle bir dorseyle gideceğiz. Tabii bu durumda dorseli yük bulmak çok zordu. Çünkü aracımızın bir dorsesi olmadığı için şirketin dorsesiyle gitmemiz gerekiyordu. Ama yani çok şükür ki bulduk arkadaşlarımız sayesinde. Posta götüreceğiz 11 ton özel bir kargo firmasına ait. Şöyle ben zaten her şeyi ayarladım. Bağlantılar tamam. Ufaktan aracı çalıştırıp yola çıkacağım şimdi. Evet, aç kapıyı Veysel Efendi. Şimdi şöyle sol tarafa doğru dönelim. Burası da birazcık sıkıntılı bir bölge. Dorseyi birkaç kez taktığım oldu da artık yani tecrübelendik bu şirketten çıkarken. Şöyle tekrar buradan sola doğru dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki de bayağı bir uzun bir ara verdim. Yaklaşık olarak bir aya yakındı. Yani zaman da nasıl geçti gerçekten inanın ki bilmiyorum. Açıkçası ben tabii ki de bu işi, bu yapmış olduğum video işini hangi şartlarda olursa olsun her zaman yapmayı düşünüyorum ve yapmaya çalışıyorum. Bunun herhangi bir bana maddi getirisi veya ne bileyim ekstra bir çıkarım yok şu anda. Ama maalesef bazen tabii ki böyle sağlık sorunlarıyla alakalı durumlar olduğunda uğraşamıyorsunuz, yapamıyorsunuz, zaman bulamıyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var. Bundan yaklaşık işte 3 hafta önce, 3 haftadır falan babamın ağrılarıyla alakalı birazcık hastaneye gidip geldik bayağı bir. O süreçte de zaten tabii ki Ramazan ayı birazcık daha böyle düzenimiz tamamen oruç tutmayla şekillendiği için hani uyku düzeni olsun, ne bileyim daha farklı şeyler olsun, normal gündelik hayattaki gibi olmuyor. İşte atıyorum gece yattığınızda sabah tekrar kalkmak için hani bir akşam uyumanız lazım falan. Hani tam olarak <laughs> orayı şey yapamadım ama bayağı da hızlı gidiyoruz ha. Vallahi geçtik. Neyse işte hani normal gündelik yaşamımızdaki gibi olmuyor. Ramazan ayında birazcık daha böyle tamamen oruca yönelik şeyiniz oluyor, hayatınız oluyor.
O yüzden hani işte mesela sahurdan sonra uyumadığım bile oldu. Sabah hastaneye gidebilmek için. O şekilde hani erkenden sıra alalım falan diye. O şekilde birazcık bayağı bir düzensiz bir dönemden geçtim. Zaten hani hastanede falan oluyordum veya işte başka işler oluyordu. Onları yapıyordum. Dayı biz sen de var ya burada yeni de tır aldık. Çok tehlikeli gidiyoruz da neyse. Hafif yarım döndük. Lan tır sürmeyi de unutmuşum bu arada. Her neyse daha sonrasında işte bir de yani ETS'yi birazcık bıraktım. Gerçekten ETS oynayasım da gelmiyordu. Biliyorsunuz ben oynamadığım bir şeyi de zorla hani size izletmeyi sevmiyorum. Ben oyundan keyif almalıyım ki, videodan keyif almalıyım ki sizlerle bunu paylaşabileyim. Yani bu şu anlık benim kendi düşüncem. O yüzden de birazcık hani araya mesafeler girdi, aralar girdi. Tabii ki bu aralarda birçok arkadaşımızdan, sizlerden yorumlar gelmiş. Gerekse direksiyonla alakalı, gerekse işte serilerimize olan iltifatlarınızla alakalı. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bir dönem tabii ki bu sevginizi karşılıksız bıraktım maalesef. Dediğim gibi sağlık sorunlarından dolayı. Ama buradan topluca böyle herkese cevap veremediğim herkese normalde cevap veriyordum herkese. Belki bu videodan sonra da verebilirim. Dediğim gibi teşekkür ederim. Sağ olun, iyi ki varsınız. Ama ya bu sebeplerden ötürü tabii ki aranızda olamadım. Ben burayı yani birçok arkadaşımız tabii ki olumsuz yorumlar da geliyor, eleştiriler geliyor veya işte yanlış yaptığımı söyleyen arkadaşlarımız da oluyor. Daha doğrusu yanlış değil de kendince birazcık daha böyle maalesef aşağılayarak hani bir fikir ortaya beyan etse tabii ki çok daha iyi olur. Açıkçası ben bu işi sevdiğim için yapıyorum. Yani şu anda 2 yıldır falan bu kanalı aktif bir şekilde videolar paylaşıyorum, hazırlıyorum. Bundan gerçekten keyif aldığım için yapıyorum. Çünkü ilk etapta zaten yani arkadaşlar yapılacak gibi <laughs> bir iş değil aslında. İşin içine girdiğiniz zaman, bu arada koltuğu da kırdık.
İşin içerisine girdiğiniz zaman gerçekten yapılacak gibi bir durum değil. Birçok kanal veya ne bileyim destekli kanallar tabii ki ilk etapta belirli bir bütçeyle giriyorlar bu işin içerisine. Bizim gibi öğrenci adamlar maalesef herhangi bir şey olmadan, destek olmadan bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki işin hani maddi boyutunda da değilim. Buraya bir emek harcanıyor, zaman harcanıyor. Bunun karşılığını alamıyorsunuz. Alamıyorsunuz demeyeyim, biraz alabiliyorsunuz. İşte adam gelip mesela şey yapabiliyor, işte arka planı bilmeden atıyorum. Arka planını bilmeden işin bir anda kesip atabiliyor. İşte bu atıyorum nasıl bir içerik mesela. Ya bu çok basit bir eleştiri de örnek olarak söylüyorum. Daha ağırları var tabii ki. Ya kafaya taksanız gerçekten kafayı yersiniz. O yüzden kafaya takmalık bir durum yok. Çünkü takarsanız dediğim gibi hani akıl <laughs> sağlığınızı kaybedecek duruma gelebilirsiniz yani. Olsun, ben hani bazen onlara cevap veriyorum. Orada nereden nereye geldi konu. Bazen onlara cevap veriyorum. Bu tamamen karşımdaki insanın iyiliği için, yani karşındaki insanı kazanmak için vermiş olduğum cevaplar. Yoksa işte benim üzüldüğüm için, kırıldığım için falan değil. Yoksa umurumda değil yani adamın o yazmış oldukları işte. Çünkü bir fikir beyan etmiyor. Fikir beyan etse hani ortada bir dese ki ya kardeşim işte şu şu sebepten ötürü videon kötü olmuş. Hani bunları yapmazsan çok daha iyi olur gibi. Ama adam tamamen boş beleş bir yorum yapıyor. İşte böyle videom olur, senin ananı avradını falan <laughs> gibi şeylere getiriyor konuyu. O yüzden de üzülüyorum yani. Bundan sonra tabii ki bunlar hiçbir zaman bitmeyecek. Her zaman bu şekilde bir şey deniyor herhalde. Linç kitlesi olacak her zaman. Hani özellikle klavyenin başında bekliyor linçlemek için. Bir olay olsa da bugün hani lan şurada da bir şey var olsa da hemen ben klavyeden linçlesem bir şey yapsam diye bir kitle bekliyor. Böyle hatta video araştırıyor. Dur birazcık da şu videoya gireyim belki bir şey bulurum. <laughs> Biraz da şuna gireyim, biraz Twitter'a gireyim falan gibi sadece linçlemeye yönelik bir kitle olduğunu da düşünüyorum. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Yani bu linçin önüne bundan sonraki süreçte eğer ki böyle kanun falan yasak bir şey çıkmazsa geçilmez. O yüzden de yapacak bir şey yok.
Bununla yaşamayı öğreneceksiniz, alışacağız. Ben de böyle ilk etaplarda tabii ki küçük bir yani benim için çok büyük ama sizin için böyle takip etmiş olduğunuz insanlar için benim karşıma da çıkıyor. Diğer işte rakip kanallar değil de sizin izleyici kitleniz bunları da izliyor gibi şeyler çıkıyor YouTube Stüdyo'da. Oradaki insanlara göre birazcık daha küçük bir kitleyiz tabii ki. Tabii ki de daha alışma sürecindeyiz yani. İşin çok çok başındayız. Bunları da buradan bir kez daha söylemiş olalım. Bu arada yolda gelirken sizin de dikkatinizi çekmiştir. Hız sınırlarını ve cezaları kaldırdım arkadaşlar. Çünkü ya saçma sapan şekilde mesela A'yı bana vuruyor, hop 30.000 lira. İşte şurada ufak mesela hemen giriyor şu gibi bölgelerde. Burada ben zaten yavaşlıyorum. Mesela 70'e düşene kadar hop 15.000 lira. Yani bundan çok sıkıldığım için sürekli bir ceza sesi, sürekli bir ceza yeme olayı. Ya bundan gerçekten çok sıkıldığım için cezaları maalesef kapattım. Bu özellikten birazcık feragat edeceğiz. Bu arada ben bu aracı alalı bayağı oldu. Yani bayağı oldu derken normalde videolarımızı çekerken ki süreçte almıştım. Hala çekilecek duruyor videosu. Yani bu şekilde bir video çekilecek duruyor. Profile falan hiç girmedim. Adam akıllı oynayasım gelmiyordu zaten. Dediğim gibi düzensizlik de vardı birazcık. Şu anda da açıkçası yani bu videoyu çekebilmek için çok çok oynayasım vardı. Yalan değil. Bu şekilde bir hikaye oluşturmak isteyip hani böyle bir olay oluşturmak istiyordum. Aslında bu birazcık şeye denk gelecekti. Geçen yıl gerçek hayatta araç aldığım döneme birazcık denk gelecekti. Yani aynı tarihte falan paylaşılacaktı video. Nasip değilmiş, olmadı. Ama 3-5 gün sonrasına paylaşıyorum. Sıkıntı yok. Özellikle de tabii ki yani illa da öyle bir şey yapacağım diye bir şey yok. Yani öyle bir planım yoktu ama denk gelecekti. Ama birazcık da videomuz rötar yaptı. Olsun. Bu ara böyle daha çok FPS rekabetçi oyunlara sardım.
ETS'de çünkü yapabileceğim ekstra bir şey yok. İşte yeni profil açtık. Yani yük götürüyoruz ve araç alıyoruz. Yine görmüş olduğunuz gibi klasik. Birazcık heyecanımı kaybettim o yüzden. Yani yeni profil açma sebebim de direksiyon setiyle oynamaktı. Yoksa oyunda herhangi bir ekstra değişiklik olmadı. Bunun hatasını da şurada yaptım. Direksiyon setini alır almaz işte yarın sabahına yeni bir profil açsaydım profili bambaşka bir heyecanla tabii ki bitirebilirdim. Farklı bir boyuta gelebilirdik ama şu anda herhangi bir şey olmadan, böyle heyecan olmadan, yani profil heyecanı olmadan. Profil heyecanı nedir mesela? İşte İstanbul, Tekirdağ, Edirne geldiğinde bayağı bir heyecanlanmıştım. Yeni profil açmıştım. O şekilde bitirmiştim oyunu. Bu gibi durumlar. Yani oyunda böyle bir şey olmadığı için işte F mod geldiğinde işte yine yeniden başlamıştım. Böyle bir şey olmadığı için oyunda, ki umarım olacaktır. Yani birkaç haber okudum. İşte elektrikli Renault geliyormuş. Yani bomba bir olay aslında. Ama üzerine ekstra konuşmamız gereken, farklı bir videoda konuşmamız gereken bir durum. Şu anda da var bu arada. Galerilerde bulabiliyorsunuz. Üstü kapalı bir şekilde, örtülü bir şekilde. Fotoğraf paylaşmanızı istiyor. Belki videonun sonunda gösteririm sizlere. Bakalım unutmazsam. Unutursam <laughs> yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi yani oyunda ekstra bir şey yok. Model destekleri gelecekti. Hani planlarda konuşmuştuk. Mercedes yeniden yapılıyordu falan, çizilmişti. 3 ay oldu. Hatta 4. aya girdik. Bir şeyler göremiyoruz. Ve bu da beni açıkçası bayağı bir sinir ediyor yani. Sinir bozucu bir hal almaya başladı. DLC olsa ama işin ucunda hani maddi bir şey olsa, harita DLC'si falan hemen çıkar. Hız sınırlarına böyle elimden geldiğince uymaya çalışıyorum da oyun bazen dediğim gibi işte sıkıcı olduğu için yolda böyle sürekli 50-60 falan hız sınırına uygun bir şekilde gitmek zulüm oluyor benim için. Ya basılması gereken yerde basıyorum açıkçası. Orada artık birazcık gerçekçiliği devre dışı bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Hatta normalde gerçek otomatikte kullanıyordum. Video çektiğim için tekrardan H vitesi aldım, manuel vitese.
Gerçi normalde gerçek otomatikte kullanmamız lazım. Araç çünkü otomatik yani. Arkadan da adam fena geliyordu. Evet, yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yükümüzü bırakacağız. Şurada da bizim bir arkadaş var. Onun garajı. Arada bir kullanıyoruz buradan. Dorse falan ben istiyorum. Sağ olsun bize veriyor. Şöyle bir güvenlikle konuşalım. Ruhsatı vereyim. İrsaliyeyi de verelim. Ardından buranın şeyi nerede ya? Danışmanı. Neyse biz bir görüşelim bakalım. Evet arkadaşlar, şuraya yanaşacağız ama tabii ki birazcık bekleyeceğiz. Şu an depoda kimse yokmuş boşaltmak için. Sen yanaş dedi, gelince boşaltırlar dedi. Ne kadar sürer dedim. 1-1,5 saat falan sürer dedi. Tabii ki gelmeleri o da. Geldikten sonra posta paketi bir de küçük küçük ya. Dolu yani 11 ton. Bakalım ne yapacağız. Yanaşalım da biz yine. Paletli mi onu da bilmiyorum yani. Dorseyi hazır aldığım için yüke de hiç bakmadım. Genellikle hep böyle şey oluyor. Kutu koli koli oluyor ama bakalım hayırlısı. Evet değerli arkadaşlar, şöyle aracımızı kadraja alalım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bendeki durumlar tamamen bu şekilde. Elimden geldiğince geçmiş sorulara da cevap vererek ilerlemeyi düşünüyorum. Tekrar sorularınız falan varsa hani benim gözden kaçırdığım bu videonun da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Önümüzdeki yeni güzel sağlıklı günlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.